Gözaltına alınma nedenleri neydi diye soracak olursanız, izin alınmamış, suç teşkil eden bir telefon kaydını, ses kaydını yayınlamalarıydı. Ve işte aslında yanlış bir hareket yapmışlardı. Yani yanlışı kim yaptı diye soruyoruz. Onun yayınlanmaması gereken, suç olduğu zaten belli olan o yanlışı acaba kim yapmıştı? Suat mı yapmıştı yoksa Barış mı yapmıştı?
Ne haddinize? Bir de alkış tutsaydınız tam öyle bitirmiş olurdunuz. O yüzden bütün izleyicilerin aklına vicdanına teslim ediyoruz bu terbiyesizliği.
Böyle günler gerçekten şahsiyet röntgeni gibi günler. O röntgenden çıkıyor kim şahsiyetli, kim şahsiyetsiz.
Fatih Portakal az önce çıktığı yayınında diyor ki Türkiye şartlarında yapılan gazeteciliği bilmemekle Barış Pehlivan'ı suçluyor. Türkiye şartlarında yapılan gazeteciliği bilmemek. Böyle söylemiş. Gözaltına alınması, tam o kısmına denk geldim ben mimikleriyle. Gözaltına alınması, bu şekilde alınması doğru değildir. Ne zamandan beri gazeteciler birbirleri gözaltına alınırken böyle konuşuyor? Kimler böyle konuşuyor? Bir tarihe dönüp hatırlayalım hangi gazetecilerin kimlerle ilgili ne söylediğini. Fatih Portakal tehdit edildiğinde bu ülkedeki herkes, izleyeni de gazeteciler de omuz omuza olmuştu. Şimdi Fatih Bey uzun uzun gazetecilik dersi verdi ekranda az önce. Gazetecilik etiğini, gazetecilik ilkelerini, gazeteciliği anlattı. Fatih Portakal, siz ilk daha iktidarın sopasıyla karşılaştığınız an, bunu onayladığım için söylemiyorum, o gün de karşısında olmuştuk, bugün de karşısındayız. Size ve tüm gazetecilere yapılan her şeyde. İlk gazeteci olarak orada karşılaştığınızda iktidarın sopasıyla çok uzun süre ekranda olmadınız. Ekrandan çekildiniz. Siz ekrandan çekildiğiniz zaman ilk tehditle karşı karşıya kaldığınızda bugün gözaltına alınması konumunda gözaltındayken bir gazeteci, onun gazeteciliğini tartışmaya açan siz evinizdeyken, <clears throat> ekranda değilken o gazeteci cezaevine giriyordu, gazetecilik yapmaya devam ediyordu. Birine gazetecilik anlatırken, gazetecilik etiğinden, ilkelerinden söz ederken önce yaptığınız gazeteciliğe bir arkanıza bakıp kendiniz tartışacaksınız. Ama siz o yerde değilsiniz. Kendinizin ekrandan çekilmek zorunda kaldığı bir dönemde dönüp o dönemde de hala gazetecilik yapmaya çalışan ve bunun için de bedel ödeyen bir gazeteciye gözaltına alındığı gün bunları söyleyemezsiniz. Şöyle bir geriye dönelim son 6 aya. Gazetecilik tartışacak bir yerde misiniz diye sorarak bitirelim böyle. Son bir 6 aya dönelim. Sizin gazeteciliğini eleştirdiğiniz Pehlivan hangi haberleriyle gündeme gelmiş? Siz son 6 ayda hangi haberle gündeme gelmişsiniz?
Siz bu işi yapanların hayal bile edemeyeceği maaşlarla gündeme gelmişsiniz. Ekip arkadaşlarınızın bundan üzüntü duymasıyla gündeme gelmişsiniz. Barış Pehlivan kürsüden tehdit edilmesiyle gündeme gelmiş. Yaptığı haberlerle gündeme gelmiş. O yüzden oturduğunuz konforlu alanlarınızdan bu ülkede 5 defa cezaevine girmiş biriyle ilgili bir şey söyleyeceğiniz zaman önce gerçekten bir değil 10 defa düşünün. Ya bu ekranda da şudur. Cezaevindeki biri yanıt hakkı yoksa, o kişi burada değilse, o da ekranın da en temel kurallarından biridir. Söz hakkını kullanamayacak biri, yanıt hakkını kullanamayacak biriyle ilgili bir şey söylediğiniz zaman ne dersiniz? Yanıt hakkını kullanamıyor. Şimdi konuşturmazsınız o kişiyi. Ne haddinize? Bir de alkış tutsaydınız tam öyle bitirmiş olurdunuz. O yüzden bütün izleyicilerin aklına, vicdanına teslim ediyoruz bu terbiyesizliği.
Yayının başında dedik ya, mesele şahıslar değil, mesele Türk milletinin şahsiyetidir. Şu anda o şahsiyet hadım edilmeye, iğdiş edilmeye çalışılıyor. Ve böyle dönemler aslında bir şahsiyet röntgeni görevi görüyor. O röntgende kim şahsiyetli, kim omurgalı, kim omurgasız, kim şahsiyetsiz çok net görüyoruz. Bugün mahalle baskısı var mı yok mu ben bilmem. Ama korkunç bir iktidar baskısı var. Onun için bugün mahalle dedikodusu yapmak yerine dayanışma günüdür. Ne zamandan beri gazeteciler alınırken başka bir gazeteci yanlış yaptın diye gözaltını meşrulaştırıyor? Ve meşrulaştırdığı gün böylesine baskı, böylesine zulüm dolu bir günse ona ne kadar gazeteci denilebilir? Bütün bunların yanıtını size bırakıyorum ama şu kadarını söyleyeyim, tekrar söyleyeyim. Böyle günler gerçekten şahsiyet röntgeni gibi günler. O röntgenden çıkıyor kim şahsiyetli, kim şahsiyetsiz.